Evet, bugün bıldırcın avına geldik. Bakalım ne çıkacak. Hava güzeldi, kapalıydı. İnşallah umut ettiğimiz gibi bol miktarda olur kuş. Malibu Bey. Tüfek. Ata Neo12. Timber desenli. Bu tüfeğe çok alışkın değilim. Arpacığını göremiyorum diye değiştirdim bugün arpacığını. Biraz daha büyük kırmızı arpacık taktım. LPA arpacık. Aferin benim kızıma. Otomatik tüfek pek kullanamıyorum. Alışmak için getirdim. Şöyle bir markeledim. Gel. Gel. Malibu gel. Hadi bul. Hadi kızım. Hadi oralarda bir yerde. Aferin. Aferin, getir. Getir gel. Aferin. Yağmur başladı. Aferin. Aferin. 3 attık, 3 vurduk. Birini buldum elimde. Keseceğim. Hadi kızım. Hadi benim bebeğim. Malibu fermada. Çok güzel ferma verdi.
Hadi kızım. Malibu bak burada gel. Aferin, getir. Getir gel gel gel. Bırak. Bak. Bak. Aferin sana, getir. Getir. Aferin sana. Bırak, sıkma. Şimdi yukarıda da iki kuş vurduk. İlk vurduğumuz 3 tane kuşun 2 tanesini bulduk. Birini bulamadık. Ona geldim. Bakacağız. Bayağı bir arayacağız umudumuzu kesmeden. Su içecek mi? Sert döndü Malibu Reis. Hadi. Rita. Gel. Ne yaptın? Ha? Ne yaptın? Ne yaptın? İyi misin? Av yapacaksın mı? Malibu gel bakayım. Rita. Kalktı. Sakince bağırma bak. Bağırma, yedirirsin.
O neydi lan?
Bir tane oraya düştü. Çağır köpeği. Hadi benim bebeğim. Aferin. Hadi getir. Getir getir öyle o. Getir. Getir aferin. Getir. Gel. Gel. Buradayım gel. Gel. Bırak. Ferma.
Hadi bul. Hani kızım? Aferin sana. Getir. Getir. Bırak. Aferin. Hadi yürü. Yürü. Yürü kızım. Yürü kızım. Hadi bul getir. Aferin getir. Aferin sana. Gel. Bırak. Gel. Gel. Gel kızım. Malibu gel. Heh, bekle. Heh. Aferin sana. Yoruldun değil mi? Bunu nasıl kaldıracağız ama? İnşallah sana doğru kalkmaz. Aferin, aferin getir. Gel, gel. Gel, gel, gel. Gel buraya, gel. Malibu. Gel kıskanma gel. Gitti onlar gel. Gel kızım. Gel buraya. Gel.
Hadi bul. Hani? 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 Orada mı? Aferin sana. Helal lan sana. Helal sana. Gel. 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 Bırak. Aferin sana. Aferin benim kızıma.
Gidince bunu yıkıyor mu abi?
Çamurlanırsa yıkıyorum. Bugün yıkamam. <laughs> İstemiyor. Susamış ya. Malibu gel. Bak.
Malima.
Al. Al onu ye.
Mali.
Al al al. Al kızım. Valdes.
Yaramaz ya.
Getir. Aferin. Gel. Aferin. Evet, şunlar üveyiklerimiz. Şunlar bıldırcınlarımız. Şunlar şu iki tane üveyik. Şu iki büyük olan çulluğumuz. Geçen seneden kalma çulluk. Tamamdır. Oh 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 oh. Vallahi ben yemeden hiçbir yere gitmem.
Vallahi öyle gitmem. Yok yok ya, yapacak bir şey yok.
Böyle.
Arkadaşlar merhaba, bugün bıldırcın avına geldik. Güzel bir av yaptık hem sabah hem akşamüstü. Av bayağı güzeldi, kuşlar iriydi, büyüktü. Köpeğim yine güzel çalıştı. Sıcak falan demedi. Akşamüstü Ali abiyle beraber mangal yaptık. Bir güzel afiyetle yedik. Daha önceden vurduğumuz üveyikler vardı. İki tane de geçen seneden kalma difrizde çulluğumuz vardı. Onları pişirdik, yedik. Gayet güzeldi. Ben zaten avda tadını beğenmediğim, yemeyeceğim şeyi vurmam. Sezonu açıkta olsa vurmam. Önemli olan hayvanı öldürmek değil, dediğim gibi o hayvanın nimet olmasını sağlamak. O nimetlerden faydalanmak. Sabah otomatik tüfeğimle geldim ata Neo 12 ile. Hep alışamadığımı söylüyordum o tüfeğe. Alalı 3 sene oldu. 3 senedir işte düzgün atışlar yapamıyorum diyorum. Arpacığı görene kadar kuş çok uzuyor. Arpacığı bulamıyorum bir türlü tüfeği yüzlediğimde. Geç buluyorum. Geç bulduğumda da tabii şansım azalmış oluyor. Sonra yani 3 senenin sonunda insanın bazen aklına gelmiyor. 3 senenin sonunda aklıma geldi. Dedim buna ben biraz daha büyük bir arpacık takayım. Daha net görebilmek için. Taktım. Sanki tüfeğin namlusu kısaldı gibi oldu. Hemen arpacığı bulmaya başladım. Yüzler yüzlemez görmeye başladım arpacığı. Bu şekilde bir deneyim dedim. Pozeyi almadım sabah yanıma. Denedim, gayet güzel atışlar yaptım. Hatta boşaltmadım galiba videoyu. Bakınca tekrar göreceğim. Meğer ben tüfeğe alışmışım. Sadece arpacık çok küçükmüş. O yüzden bulamıyordum. Yani bulana kadar vakit kaybediyordum. Gayet memnunum atışlarından. Güzel de attı. Güzel açtı. Uzak attı, yakın attı. Avı parçalamadı. Uzak attıklarında da güzel vurdu. Tüfeğin bir kabahati yokmuş burada. Suç benimmiş. Arpacık küçük geliyormuş bana. Pozaya zaten alışkınım. Pozeyle öyle bir derdim yok. Hani genel olarak bazen tabii her şey ters gidiyor ama genel olarak attığımı vuruyorum pozede. Tüfekle alakalı hiçbir problemim yok. Ama otomatiğin de böyle çıkması, arpacıkla bu işin çözülmesi çok iyi oldu. Sanki yeni bir tüfek almış gibi oldum. Gayet güzel bir av günüydü. Hem keyif aldık. Köpeğimiz çok güzel çalıştı. Ona çok mutlu olduk. Avdan da keyif aldık. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Videolarımı beğeniyorsanız destek için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Herkese rastgele.